Balıkesir'e gelince buranın milli tatlısı höşmelimi yemeden dönmek olmaz. Bunu en iyi yiyeceğiniz yerlerden bir tanesi de Tevfik Sağlam Sokağı'ndaki kırk dört yıllık Enişte Pastanesi. Adnan Bey, bu höşmelimin isminden başlayalım anlatmaya.
Balıkesir yöresel bir tatlısı. Höşmelim denince akla Balıkesir gelir. Balıkesir denince de akla höşmelim gelir. Bir gün çobanın canı tatlı ister ve eşin ismi de Melek'tir. Meleğe der ki, Melek Hanım bir tatlı yap da akşama yiyelim. Meleği alır bir düşünce, ne yapsam ne yapsam. Evde elinin altında o an bir peynir var, bir yumurta var, bir şeker var, biraz da irmik varmış. Bunların karış-, karışımından bir tatlı yapar ve çobanın önüne akşama sunar. Ve çoban başlar bunu yemeye. Yedikçe yiyesi gelir, yedikçe yiyesi gelir. Ne hoş olmuş meleğim, ne hoş olmuş meleğim derken Höşmelim ismi buradan gelir.
Adnan Bey, bana höşmelimin yapılışını şu aşama aşama anlatır mısınız?
Sabah bize taze süt gelir, biz bunu peynire mayalarız. Bu peynir e, muhallebi kıvamına geldiği zaman işleme tabi tutulur ve kaynatılmaya başlanır. İçerisine yumurta, şeker ve irmik, en son irmik girer. E, ve sürekli karıştırılarak yapılan bir tatlıdır. Höşmelim çok hassas bir tatlı. Ne beş dakika önce söndürmeye gelir, ne beş dakika sonra söndürmeye gelir. E, bir buçuk saatlik bir pişirme işleminden sonra höşmelim hazır hale gelir ve soğumaya bırakılır. E, höşmelim kışın kaymakla ve yazın da sade dondurmayla yenirse daha bir enfes olur. E, ve şu anda da baklavadan üstün kaloriye sahiptir diyebilirim.
Adnan Bey, koyunla yapılana benim anladığım kadarıyla özel höşmelim deniyor. Bir de inek sütüyle yapılan var.
Evet.
Ne var aradaki fark nedir?
Höşmelimi iki çeşit çıkarıyoruz şu anda. Koyun höşmelimi dediğimiz koyun sütünden, koyun peynirinden imal edilmiş höşmelim. Bu mevsimlik oluyor. Koyun sütü mevsimlik çıktığı için e, genelde kışın ve mayıs aylarında, bahar aylarında çıkar. Yazın biraz daha nadir bulunur koyun sütü. Onun için yazın pek çıkmıyor.
Koyun höşmelimi e, inek höşmelimine nazaran daha bir lezzetli. Daha çok müşterilerimiz koyun höşmelimini tercih eder. E, besleyiciliği daha kuvvetli. İkisinde içerisinde kullanılan malzemeler aynı. Tek değişiklik biri inek peynirinden yapılır, diğeri koyun peynirinden yapılır.
Peki lezzet farklı fark ediliyor mu bu damakta?
Lezzet farkı koyun peynirin koyunsu bir kokusu olduğu için lezzet farkı buradan kaynaklanıyor. Tek lezzet farkı bu.
Fiyat farkı da var tabii.
Fiyat farkı da mutlaka tabii ki var.
Koyun biraz daha pahalı değil mi?
Koyun sütü biraz daha pahalı olduğu için bu da fiyata otomatik olarak yansıyor.
Peki Balıkesirliler bunun tiryakisi mi?
Hemen hemen.
Yani hiç korkmadan bu besleyiciliğinden mutlaka yiyorlar.
<laughs> Mutlaka. Şehir dışından da İstanbul'dan olsun, İzmir'den olsun sürekli müşterilerimiz var. Ee, hususi özellikle gelip buraya höşmelim alan insanlar çoğunlukta.
Bu sizin Çanakkale'nin höşmelimiyle bir benzerliği var mı?
Hayır, Çanakkale'de çıkan peynir helvası adı altında satılan bir tatlı. Höşmelimle bir benzerliği yok. Ama tabii içinde konan bazı maddeler höşmelimde konan maddelerle aynı. Ama yapımından sunumuna kadar her şey farklı.
Peki bu höşmelim evlerde yapılabiliyor mu?
Balıkesir'in yerlileri, özellikle eski buraya yerleşmiş olan kişiler, Balıkesir'in yerli diyebileceğimiz kişiler evlerinde tabii ki yapıyorlar. Ama e, sonuçta bunu ticari amaçla yapan tabii ki bizleriz. Yapanlar da çok eski insanlar.
Yani bir tencerenin içine koyup da yapılabilir diyorsunuz.
Ha, mutlaka, mutlaka. Tabii ki yapılır, yapılır. Ama çok hassas bir tatlı olduğu için herkes de yapamıyor.
Yani hemen tüketilmesi mi gerek?
Yok, höşmelimin dayanıklılık e, süresi buzdolabında on beş gündür, dışarıda bir haftadır.
Ama bu bayağı dayanıklı.
Hı hı.
Hassas dediğinizi anlayamadım. Yani ayarları mı, ölçüleri mi?
E, pişirme ölçüleri ve pişirme süresi, işte kıvamı, bunlar çok hassas olduğu için
Yani usta olmak lazım bunu yapmak için.
mutlaka, mutlaka bunu yapan kişinin bu işte ehli olması lazım.
Bir de sizin mekrubeniz var.
Mekrube aslında Balıkesir'e ait bir tatlı değil, bir Osmanlı, kökü Osmanlı'ya dayanan bir tatlı. Kalorisi de oldukça fazla. İçerisinde Antep fıstığı ve kadayıf sarması yapılarak doldurulur. Gayet de hoş besleyici bir besin maddesi. E, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde olan bir tatlı aslında. Ama çok da beğeniyle tüketilen bir tatlı.
Balıkesir'in milli tatlısı höşmerim gerçekten de muhteşem. Ama mekrubeyi de unutmamak lazım. Tabii dikkatli yemek kaydıyla.